Yaz Kur'an Kursu öğrencileri bilgi yarışmasında buluştu. Bandırma İlçe Müftülüğü Yaz Kur'an Kursları öğrencileri arasında tüm cami ve kurslarda temel dini bilgiler yarışması düzenleyerek öğrencilere bilgi dolu bir etkinlik sundu. Yarışma öğrencilerin dini bilgi ve becerilerini pekiştirmeleri amacıyla organize edildi. Etkinlik kapsamında İlçe Müftüsü Doktor Abdülhamit Pehlivan cami ve kursları ziyaret ederek öğrencilere moral verdi. Doktor Pehlivan yarışmanın amacının yaz Kur'an kurslarına katılan öğrencilerin bilgi ve becerilerinin yarışma ve etkinliklerle pekiştirmek olduğunu belirtti. Müftülük bu tür etkinliklerin öğrencilerin eğlenerek öğrenmelerine olanak sağladığını ve dini bilgilerini taze tutmalarına katkıda bulunduğunu vurguladı. Yarışmaya çeşitli yaş gruplarından toplamda iki bin iki yüz elli dokuz öğrenci katıldı. Büyük bir ilgi gören yarışma öğrencilerin hem kıyasıya rekabet etmelerini hem de öğrendiklerini pekiştirmelerini sağladı. Öğrenciler yarışma sayesinde öğrendiklerini uygulama fırsatı bulurken yeni arkadaşlıklar da kurma imkanı elde etti.